Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere CAVAMED Portal ekranlarında gelen iş taleplerini görüntüleyebileceğiniz iş talebi analizi ekranını göstereceğim. Sistemde ara butonuna tıklayınız. Envanter Yönetim Modülü, Analiz, İş Talebi Analizi adımlarını takip ediniz. Ekran öncelikle boş gelecektir. Sol alt tarafta bulunan Getir butonu ile ekrana gelen sözleşmeler açık talepleri ve atanmamış talepleri içine girmeden de gösterecektir. Eğer bir sözleşmede hiç açık talep bulunmamaktaysa bu ekranda görünmeyecektir. Açık taleplerinizin sayısını ve atanmamış taleplerinizin sayısını ekranda görebilir, dilediğiniz sözleşmenin içerisine detay butonu ile girebilirsiniz. Alt tarafta bulunan Getir butonuna tıklayınız. Ekrana açıkta bulunan, işlem halinde olan talepleriniz gelecektir. Taleplerinizi bu ekrandan görüntüleyebilir, dilediğiniz talebin içerisine sarı dosya butonu ile girebilirsiniz. Tamamlanmış taleplerinizi görebilmek için de sol tarafta bulunan filtre alanını kullanınız. Tamamlananlar seçeneği otomatik olarak hayır gelecektir. Bu seçeneği evet'e çevirdiğiniz zaman tamamlanmış, kapatılmış talepleriniz getir butonu ile ekrana getirebilirsiniz.